Yeni 2 adet 1000 VP çekilişimize katılmak için yapmanız gereken çok basit. Bir, yeni Valorant kanalımı Random Berk Yüncü kanalına abone ol, bildirimleri aç ve en son videosunu izle, isteğe bağlı. 2, videoyu beğen. 3, videoma normal bir tane yorum yaz. Bu kadar basit değerli dostlarım. Aynı zamanda açıklamalarda Instagram hesabım vardır. Instagram'dan beni takip ederseniz de çekilişi kazanan dostlarımıza oradan VP'sini vereceğim. Haberiniz olsun. Açıklama videosu için adam arıyorum. Instagram'dan bana DM atabilirsiniz. Videomuza geçelim dostlarım. Evet selamlar dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi efsane mi? Efsane crosshair'imizle beraber dereceli maçımıza geçtik. Az önce bir tane turumuz geçti. Kaydı başlatmayı unuttuğum için abi çok kötü oldu gerçekten. Ben öyle flash atma, tamam mı güzel kardeşim? Şöyle ben seni vurayım bir tane. Çok iyiyiz.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şöyle vururum. O, gel lan buraya, hayırdır lan?
Düşman görüldü.
Nice. Abi çok iyi bir başlangıç. Çok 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 iyi bir başlangıç. Klasiğini alayım.
Spike B'de.
Enayi klasiği arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce açıklamaların en üstünden hesapsala giderekten random VP ve normal VP alabilirsiniz. Ucuz ve güvenilir bir şekilde. Aynı zamanda hesapsaldaki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Cyrax ne isterseniz, RGX hepsi hesapsalda güvenilir bir şekilde ve de Berk Yüncü Valorant kutusunda açabilirsiniz değerli dostlarım. Şu an hala indirimdeyken bugün yine muhteşem bir crosshair ile beraber 2 dereceli maça gireceğiz. Hızlı şekilde videomuza devam edelim. Vallahi birbiriyle başladık bakalım arkadaşlar. Crosshair'imiz burada efsane değil mi? Yeni kanalım Random Berk Yüncü'ye daha yeni video attık. O video desteklerinizi bekliyorum. Bir tane de adam vuracağım. Yani nasıl ben seni kaçırıyorum ya? Ah ya. Bir atlayayım. Kralım bir gel be. Ama bir dakika, sen benim operatörüme karşı karşıya gelemezsin be. Ne diyorsun ya? Nice. Çok iyisiniz takım. Çok çok güzel bir maç başlangıcı yaptık. Steps B.
Seven.
3B.
Sis atıyor.
Sova kardeşim middeymiş arkadaşlar. Doğru muyum? Burada bekliyorsun. Sanki biz de bunu bilmiyoruz ya. Game Sense denilen bir şey var arkadaşlar. Game Sense. Ya biz bu oyunu...
Düşman yerde. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Spike B'de son 30 saniye.
Oğlum sen hayırdır sen bana? Şokoku falan ha?
Tertemiz.
Sana şerifle vuruş atarım. Sana yani şerifle vuruş atarım. Crosshair videolarınızı sevdiğinizi biliyorum bu arada arkadaşlar. Ben de seviyorum. Yaklaşık bir haftadan beri falan video atmıyormuşum. Niye kimse beni uyarmıyor? Niye kimse yeni video nerede diye sormuyor? Yani gerçekten çok ayıp. Abi geldik şuraya bir patlattık bir tane kardeşim bak. Bu şekilde geldin. Üf. Böyle bir şey görmedim hayatımda. Aa geliyor ya bu çocuk.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kankamsın sen benim ama ben. Nah.
Tertemiz.
<laughs> Thank you bro. <laughs> Abi sen benim karşıma gelme.
Baba ne yapıyorsun?
Silahları benim.
İyileştiriyorum.
Kanka adam bana bomba attı. Bir dur, adamı vurdum. Bir dakika.
Spike B'de.
Bak ben de peki. Abi ben sana var ya ne vururum ama bir şey söyleyeyim mi? Hayır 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 ya. Aman Allah'ım ya. Flash'ım var kardeş. Ama bak o timingi yedi. Ben hiçbir şey söylemedim bu arada. Ben size konuştum. Kendi kendine flash çıkardı. Aynı düşünmüştüm.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Allah Allah, beni kaldırdı lan çocuk.
Dikkat dikkat. Yerde kal. Görüş kısmı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be kanka be. Ulan Reis'i vurduk, o çocuğu vuramadık. NT de. Nice, well played. Çok iyisin dostum. Hocam at canım benim bıçağını. At kardeşim benim bıçağını buraya. Bir de at. Heh, biz orada yokuz şimdi, tamam bak.
Bakın şimdi. Ultim hazır.
Bir at. Birisi beni vuruyor, ben onu vuruyorum. Birisi beni vuruyor, ben onu vuruyorum. Yani bundan nefret edenler buradasınız biliyorum. Yapacak bir şey yok. Valorant'ın genel kaderi bu. GG's. Evet, bir maçımıza daha geçtik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi öncelikle mikrofonu biraz uzaklaştıralım abi ağzımızdan. İyisin kardeşim benim. Abi etrafında sinek var. Ben bu sineklerden ne çektim yani? Gerçekten şu videoları çekerken sineklerden ne çektim? Tam olarak durdum, adam bekliyorum gelmesini ve geldi bana. Sağ olsun kardeşim benim. Şuradan gelen birileri var. Evet abi. Şuradan gelen var kardeşim. Onu da vuracağız şimdi. İzle benim vuruşu. Crosshair'dan vurduruyor. Kendi başına vuruyor Crosshair. Benim herhangi bir şeyim yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Çok iyiyim. Bombastikim. O da bana HS atar ya zaten. Aynen. Al exitleri topla kardeşim benim. Hadi. 3 tane vurduk burada. Vurduk. Turu aldırdık. Hadi hadi. Ya. Şimdi 4000 paramız olduğu için hemen kalkanımı alıyorum arkadaşlar. Muazzam bir şey. Ve demiş olduğumuz gibi yeni Valorant kanalım Random Berk Yüncü kanalıma abone olmayı ve de videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok eğlenceli videolar o kanalda, haberiniz olsun. Bu jet sağlam bir eğim. Ben size diyeyim, sağ yakında birisi olabilir. Kankam.
Skandal. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi onu al.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Oo. Nice. Abi çok iyi be. Yani şu maçı verecektik. Bizim takım çok kötü oynuyor. Çok kötü. Omen'imiz, Killjoy'umuz şu an çok çok kötüler yani. İnşallah ileride açılırlar.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Böyle mor evrim vandal aldık. Bakalım abi şu şekil takım arkadaşımızın. Sağ yakın birisi olabilir. Bakalım abi. 1B. Kardeşim bir tane B var galiba. Doğru muyum? O Jett'te var. Aynı anda almış lan adamı. Şurada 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 çocuk. Jett Paşam buradan geldi gibi. Arkadaşlar ne diyorsunuz ha?
Ayakta kalan son.
Hop. Abi oha kanka sen ne yapıyorsun ya Jett? Silah aldık bakalım arkadaşlar. Şuradan pür dikkat bir şekilde bakıyorum abi.
Kaldı.
Abi hadi yat aşağıya. Ben burada varken bu turu kolay kolay sattırmam. Bu maçı kolay kolay sattırmam arkadaşlar. Jett gel Jett. Jett gel.
Ultim hazır.
Mutlu oldun mu güzel kardeşim benim ha?
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Bakın hiçbir şey konuşmama gerek yok. Durum 4-6'ya geldi. Bizim Killjoy'umuza bakar mısınız arkadaşlar? Yani bakar mısınız? Çocuk 0-10 gidiyor abi. O ne lan öyle?
Yeter.
Tek tek tek. Tek tek şerif.
Bir düşman kaldı.
Helal la sana kardeş. Entry'yi biz aldık. Gerisini Jett aldı. <laughs> Halletti. Ey ey. Oğlum sen ne yapıyorsun orada ya?
Spike ortada düştü. Spike saldıran başlangıcında düştü.
We're going to see.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Okey gel buraya Cypher. Cypher ne yapıyorsun ya paşam? He? 17-2. Bu maçı kazanmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Her şeyi abi. Okey abi sen bir yatırayım hemen şuradan. I'm coming to help you. Geldim kardeşim benim.
Spike C'de düştü. Tertemiz.
Nice.
Cypher
Yat lan aşağı yat. Yat lan.
Spike A'da düştü.
Öyle gel buraya. 9 mermi seni alırım.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır. Tertemiz.
Nice. Abi yani gerçekten hani şu maçı şu Killjoy'le botla beraber 21 tane kill'le inanamıyorum ya. Kanka şuradan ben çıkacak bir tane, doğru muyum? Doğruyum.
Ayakta kalan son oyuncu.
GG. Evet GG abi.
Saldıran
Evet beni izlemiş olduğunuz için teşekkürler dostlarım. Bu da böyle güzel güzel bir crosshair videosuydu. Açıklamaların üstüne hesaplara giderekten siz de ucuza ve güvenli şekilde VP, random VP alabilirsiniz ve hesaplara göz atabilirsiniz. Hesapseldeki Asil, Yağmacı, Ejder, Champions ne isterseniz RGX, Gaia hepsi Hesapsel'de ve de Berk yüncü Valorant kutusunu açabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Aynı zamanda saklamaç videosuna konuk olmak isterseniz bana Instagram'da yazabilirsiniz. Instagram adresimi zaten biliyorsunuzdur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.